Size şöyle bir soru gelebilir mesela. Ee, dikdörtgende hangi kenar yoktur der. Hangi kenar ismi bulunmamaktadır der. B C kenarı der. B D kenarı der mesela. D E kenarı der. C E kenarı der. Bu kenar isimleri var. Ama sana mesela şöyle bir şey söyleyebilir. B E kenarı. B, B'den E'ye bir şey çizmediğimiz için B E kenarı yoktur. Bu sizi yanıltmasın. Ya da C D kenarı der. E, buradan buraya da bir çizgi çizmediğimiz için, ki bunun adı zaten köşegen oluyor. Bu sonraki konular. E, C D kenarı diye bir şey olmadığı için C D kenarı yoktur diyebilirsiniz. Karenin dört eş kenarı vardır ve karşılıklı kenarları kesişmez. E, dikdörtgenin de dört kenarı vardır ve karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları kesişmez. Bunu bilelim. Şu anda yeter. Ee, kitabınızda yüz doksan birinci sayfada diyor ki yandaki trafik levhasına benzeyen şekli noktalı kağıda çizelim diyor. Çizdiğimiz şeklin kenar özelliklerini belirtelim diyor. Şöyle e, şu örnekten bahsediyorum. Bakın burada. Bu neye benziyor? Bakın burada noktalı olarak size vermiş. Noktalı olarak birimler vermiş. Bakalım birimleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası on iki. Burası da on iki. Burası kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş birim. Burası beş birim. Burası da beş birim. Yani bu beş birim beş metre olur, on iki metre, beş santim olur, beş milim olur. Yani beş birim beş birim, on iki birim on iki birim. Demek ki bu bir nedir? Tabii ki de bu bir dikdörtgendir. Buradaki birimleri sayarak buldum. Ee, şimdi tamam, hadi karede böyle bir özellik var. Ee, dikdörtgende de böyle bir özellik var. Ama üçgende e, farklı farklı üçgen çeşitleri vardır. Şimdi üçgen çeşitlerine bir bakalım bakalım neler varmış.